Arkadaşlar, yapay zeka ile araba aldım serisinin bir sonraki videosundayız. Bu aşamada yapay zekaya hatchback ile SUV arasındaki farkları sormuşum arkadaşlar. Ne demiş? Bir spor ayakkabıyla outdoor bot arasındaki farka benzer. Biri şehirde kıvrak ve pratiktir. Diğeri ise her türlü araziye ve yüke hazırdır diyor arkadaşlar. Ayrımlarına bakalım. Yerden yükseklik ve sürüş pozisyonu. Hatchback'ler örneğin Peugeot 206 artı ya da Audi A3 yere yakındır. Virajlarda daha iyi tutunur. Daha sportif hissettirir. Ancak kamp yollarındaki taşlara ve çukurlara karşı karnı hassastır. Yani burada kamptan ilerlemiş. Benim genellikle kampa çıktığımı belirttiğim için yapay zekaya. Siz bunu bir köy yolu, yayla yolu, dağlık taşlık alanlar olarak da düşünebilirsiniz. Peki SUV için ne demiş? Örnek Taigo, Duster, Tiguan. Yerden yüksektir. Genellikle 17 santim ile 21 santim arasında. Bu sayede bozuk yollarda altını sürtme korkusu olmadan ilerlersin demiş. Ayrıca yolu yukarıdan izlemek trafikte hakimiyet hissi verir ve uzun yolda gözü daha az yorar demiş SUV'lar için. Bagaj ve iç hacmi, tabi burası en büyük farklardan biri. Hatchback'ler bagajı genelde küçüktür. Tavanı arkaya doğru alçaldığı için büyük eşyaları sığdırmak zordur. SUV'lar ise bagaj hacmi çok daha geniştir ve tavanı dik geldiği için kutu gibi bir alan sunar. Senin için önemli fark SUV modellerinde çok daha kolaydır diyor. Çünkü tavan yüksektir, daralmazsın diyor. Konfor ve yakıta bakalım. Hatchback'ler daha hafiftir. Rüzgar direnci daha azdır. Bu yüzden genellikle daha az yakıt tüketir. Şehir içinde park etmesi çok kolaydır. Burası çok önemli. Tabii İstanbul gibi bir şehirde yaşıyorsanız park açısından hatchback'lerin avantajı büyük. Peki SUV için ne demiş? Daha ağır ve heybetli, rüzgar direnci fazla. Bu da yakıt tüketimini bir miktar arttırıyor. Haliyle büyük olduğu için.
Ancak geniş iç hacmi sayesinde çok daha yayılarak yolcular seyahat ederler. Burada bir karşılaştırma listesi vermiş. Tabii siz ekranı durdurarak yakınlaştırıp detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bakalım. Evet. Ne diyor? Taigo veya Audi 3 arasında kalman arasında bu iki sınıf arasındaki kararsızlığın diyor. Audi A3, ben şehirde çok şık olayım, otobanda çok hızlı ve güvenli gideyim, kampı daha düz yerlerde yaparım dersen diyor. Peki Volkswagen Taigo'ya ne diyor? Benim için bagaj ve yerden yükseklik önemli. Kamp alanına giderken altını vurmayayım, içinde daha rahat uzanayım dersen diyor. Tavsiyem, eğer gerçekten o kampı hayatını yaşamak ve yatırımlarını korumak istiyorsan hatchback yerine bir SUV seni daha çok merak edecektir diyor ve orada öneriler sunuyor. Evet arkadaşlar, hatchback ile SUV arasındaki farkları gördük. Yapay zeka ile araba aldım serisinde bakalım hangi arabaya doğru gideceğiz, hangi arabayı almış olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.